Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad vassalna lehumul kavle. İşte biz onlara kavli yani sözü, Kur'an'ı arka arkaya gönderdik, vahyettik. Leallehum yetezekkerun. İbret alsınlar, öğüt alsınlar da eski kavimlerin başına gelen işte cezalar, belalar onlara gelmesin diye biz de ayetlerimizi arka arkaya gönderdik diyor Allah Teala. Ellezine onlar ki o işte gönderdiğimiz kimseler ki ateynahumul kitap, onlara kitabı verdik min kabli önden önce yani Kur'an'a. Hüm onlar bihi o Kur'an'da yu'minun inanıyor. Kur'an'dan önce girdiğimiz kitap verdiğimiz kimseler yani Tevrat'ı. Tevrat'ı da inanırlar, Kur'an'a da inanırlar. Ve izâ yutle aleyhim onlara okunduğu zaman yani Kur'an okunduğu zaman gâlü derler ki âmennâ iman ettik bihi o Kur'an'ı biz iman ettik. İnnehu Kur'an el hakku min Rabbin. Rabbimizden haktır, gerçektir. İnna biz kunna olduk min kabli. Ondan önce de Müslüman, Müslümanlardan yani Kur'an gelmeden önce de biz Müslümanlardan idik. Allah'a inanında yani diğer Hristiyan oldukları şey, Yahudi oldukları için Tevrat'a inanıp dolayısıyla o zaman da hak dine inanmış oluyorlardı. Evet. Ülâkünler var ya ütteyne ecrahum. Ondan ücretleri verilir. Merratin iki kere. Neden dolayı? Bima sabru. Sabrettiklerinden dolayı onlara ücretleri, sevapları iki kat verilir. Ve yedravune bil haseneti. İyilikle defettiklerinden dolayı neyi? Esiyat, kötülükleri yani kötülüğe karşı iyilik yaptıklarından dolayı da onlara ücretleri iki kat verilir. Ve mimma razaknahum yunfikun. Ve onlar infak ettiklerinden dolayı da Allah Teala onlara diyor sevaplarını kat kat iki kat verecektir demiş. Şimdi işte bu diyor ayetler Abdullah bin Selam işte Yahudi alimiyken efendim Müslüman olmuş. Buna bunun hakkında bir de işte Mekke'den e, müşrikler tarafından eza cefa gördükleri için Habeşistan'a hicret etmek zorunda kalan Müslümanlar hakkında indirilir, rivayet edilmiş. Peygamberimiz bir hadis-i şerifinde diyor ki üç sınıf insana diyor sevabı iki kat veriliyor. Üç sınıf. Biri ehli kitaptan olup da hem kendi peygamberin hem de Muhammed Aleyhisselam'a iman eden kimseye bak. Hem kendi kitabı işte bunlar gibi mesela hem kendi kitaplarına inanıyorlar hem de e, peygamberine inanıyorlar. Diğer yani ikincisi hem Allah'ın hakkını hem de efendisinin hakkını yerine getiren köleye. Bak. Hem efendisi için dürüstçe çalışıyor hem de Allah'a gücü yettiği kadar ibadet ediyor. Üçüncüsü de cariyesini güzelce terbiye eden, ona güzel bir öğretim ve veren, sonra da onu azat edip kendisiyle evlenen kimseye. İşte bunların diyor iki kat ecri vardı demiş Peygamberimiz böyle hadis-i şerifinde bildirmiş. Evet. Ve izâ semû lâve. İşte bunlar yani böyle ücret iki kata verilen kimseler işittikleri zaman, bir boş söz işittikleri zaman e'razu anhu. Ondan yüz çevirirler. Onu dinlemezler. Ve kâl derler ki lena a'maluna, bizim amelimiz bize ve lekum a'malum, sizin amelleriniz de size. Selamun aleyküm, size selam olsun. La nebtegi, biz istemeyiz cahili. Cahilleri istemeyiz. Cahillerle arkadaş olmak, onlarla dinlemek istemeyiz derler. Evet.
İnneke sen Allah Teala buyuruyor ki Peygamberimiz sen let la tehdi la tehdi hidayet erdiremezsin. Kimi? Men ahbebte sevdiğin kimseyi. Velakin Allah lahin Allah Teala yehdi men yeşi dilediğini Allah Teala hidayete erdirir. Ve huve Allah Teala alem bilir kime bil mühtedin hidayet edenleri bilir. İşte bu Peygamberimiz ölecek öyle, özellikle amcası Ebu Talib için çok şey yapıyormuş yani onu hidayet edilmesi için. Allah Teala diyor ki o senin elinde değil. Ebu Talib'in yanına gidiyor hani ölüm anında bu olay herkes tarafından bilen şeydi. Ebu Cehil başına oturmuş. Peygamberimiz de varıyor. Ayaklarının yanına oturuyor. İyi amca işte diyor bana sana şahit olmam için kelime-i tevhid, kelime-i şehadet getir deyince ve Arap kadınları beni kınamasalardı olurdum diyor. Ama işte Allah kısmet etmemiş, olamamış. Evet. Ve kalu dediler ki in nettebi'u siz in bir doğrusu nettebi'u tabi oluruz el hidayeti ma ki seninle beraber. Yani eğer seninle beraber hidayet tabi olursak, şimdi korkuyorlar efendim. Nütehattaf min arzına yeryüzünden yani nütehattaf kapmak demek, kapmak şimdi. Yani yerimizde yerimizden çıkarılır. Yani ülkemizden sürgün ediliriz manasında dediler. Ve Allah Teala da buyuruyor ki evelem nümekkin lehum biz onları yerleştirmedik mi? Nereye? Haramen haram bölgesine, Mekke'ye, Mekke ve işte etrafına aminen emniyetle yücba gelir ileyhu semerat. İşte diyelim ki bitkiler, meyveleri, sebzeler oraya cabadan derler ya her taraftan gelen meyvelerin olduğu bir yere yerleştirmedik mi? Kullu şeyin her bir şey oraya ne yapıyordu? Allah Teala tarafından gönderiliyordu. Rızkan rızık olaraktan milletin katımızdan rızık olaraktan oralara geliyordu. Velakin ekserumna onların çoğu la ya'lemu bunu anlamazlar. Dolayısıyla yani peygamberimize iman etmek istiyorlar ama korkuyorlar müşrikler bize kötülük yapar diye. Dolayısıyla işte inanmıyorlardı. Evet. Ve kemehlekna nicelerini helak ettik. Min galiyetin galiyelerden ki madrat badırat badırat şımardı. Ne? Maaşede. Onların geçimleri Allah'ın verdiği rızıklardan dolayı şımarmış nice kariyeleri helak ettik. Ve tilke mesakinuhum işte onların meskenleri diyor Allah Teala yani harabeleri. Lem tüsken oturulmamış min badim onlardan sonra illa galil çok az oturulmuş. Yani onları helak ettikten sonra orada çok az insanların oturduğu, çok az kullanılan işte harabeleri gözünüz önünde görüyorsunuz. Ve kunna biz ve nahnu biz el varisun. Oraya varis olan biz işte. Onlar helak ettikten sonra kime kaldı? Oralar Allah Teala'nın kendisine kaldı. Evet. Ve ma kâne olmadı Rabbik Rabbin mühlikel kura bir şehri ya da şehirleri helak edici olmadı. Hatta ta ki yebası gönderinceye kadar fi ümmiha oranın anasına diyor ki oranın merkezine yani Resulen bir peygamber göndermekçe yetlu aleyhim ayatına ayetlerimizden oraya okuyup peygamber göndermekçe Allah Teala bir kavmi helak edici olmadı.
Ve ma kunna, yine biz olmadık. Allah Teala kendisi mühlikil kura, bir şehri helak edici olmadık. İlla ancak ve ehluha zalim. Ancak ehli zalim olduğu zaman helak ettik. Yoksa ehli zalim olmayan bir kavmi peygamber göndermeden de oraları helak etmedik demiş. Evet. Sadakallahul azim.